Merhaba sevgili takipçilerim. Rüyada açma görmek ne anlama geliyor? Yaşam şartları zor olan kimselerin daha iyi yaşama olanakları bulacağına, varlık içinde yaşayanların ise yeni mal ve mülkler alarak daha zengin bir hayat süreceklerine yorumlanan en güzel rüyalardandır. Rüya sahibinin işi yoksa çalışma imkanı bulmasına, maddi manevi varlıklarının katlanarak çoğalacağına yorumlanırken, manevi anlamda da kişinin gönlünü açacağına ve daha pozitif düşünen biri haline geleceğine delalet eder. Rüyada açma yaptığını görmek ne anlama geliyor? Çok sayıda açma yaptığını gören kişilerin evlerinden bereket eksik olmaz. Evleri her daim kalabalık olur ve gelen misafirler kısmet ve bereketle gelir hane içine. Rüyada açma yapan kişi, doğru ve hak yemeyen, ağzından her zaman güzel sözler çıkan, kimse hakkında kötü konuşmayan ve dedikodu yapmayan dürüst bir insan olduğuna işaret eder. Rüyada açma yapan kişinin kızı varsa çok kısmetli olur ve çok sayıda dünürcü ve görücü gelir. Rüya sahibinin eğer oğlu var ise erken yaşta evlendirmeye ve kendisinin de genç yaşta torun sahibi olacağına tabir olunur. Rüyada açma yediğinizi gördüyseniz, açma normal gerçeğiyle aynı ve ağzınızda güzel lezzet bırakıyorsa, dünyanın en şanslı insanı olarak kabul edilirsiniz ve dünyanın her türlü nimetinden maksimum seviyede yararlanmaya, çok ülkeler görmeye, yeni çevreler edinmeye, farklı kültürden insanlar tanımaya ve geçim sıkıntısı olmadan, bolluk bereket içinde yaşama ile tabir olunur. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.